TÜRKİYE SAKATLAR DERNEĞİ ELAZIĞ ŞUBESİ üyelerine ve birinci derece yakınlarına yönelik indirim protokolü imzalandı. TÜRKİYE SAKATLAR DERNEĞİ ELAZIĞ Şube Başkanı Metin Fırat ve Sigorta Acente Başkanı Nurettin Yıldırım arasında engelli vatandaşlara yönelik indirim protokolü imzalandı. TÜRKİYE SAKATLAR DERNEĞİ ELAZIĞ Şube Başkanı Metin Fırat ve Sigorta Acente Başkanı Nurettin Yıldırım arasında imzalanan protokolden TÜRKİYE SAKATLAR DERNEĞİ ELAZIĞ Şubesi üyeleri ve birinci derece yakınları araç ve konut alımı başta olmak üzere birçok alandan faydalanabilecek.
Bugün burada engelli kardeşlerimiz için özel araçları, evleri ve birçok protokol indirimi gerçekleştireceğiz burada sigortalarla ilgili. Harput Sigortası kıymetli başkanı Nurettin abimle birlikte bizleri kırmadı, bizlere sesimize kulak verdi. Ben de engelli kardeşlerimizin yanındayız. Bütün imkanları sağlayacağız. Elimizden geldiği kadar kendilerine de teşekkür ediyorum. Nurettin abi çok teşekkür ediyorum bizlerin yanınızda olduğu için, engelli kardeşlerimizin yanınızda olduğu için.
Harput Sigorta Başkanı Nurettin Yıldırım tüm branşlarda gerekli indirimlerin yapılacağını belirterek protokolün hayırlı olmasını diledi.
Biz Harput Sigorta olarak bugün Türkiye Sakatlar Derneği Elazığ Şubesi olarak Metin Bey'in davetisi olarak bugün bir sigorta konusunda DASK olsun, iş yeri sigortası olsun bütün branşlarda derneğimizin yanında olacağız. Gerekli indirimleri Metin Bey'in sayesinde yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.